Seni düşünürken bir çakıl taşı sanır içimde. Bir kuş gelir, yüreğimin ucuna konar. Bir gelinci açılır ansızın. Bir gelincik sinsi sinsi kanar. Seni düşünürken bir erik ağacı tepeden tırnağa donanır. Deliler gibi dönmeye başlar. Döndükçe yumak yumak çözülür. Çözüldükçe ufalır, küçülür, Çekirdeği henüz süt bağlamış, masmavi bir erik kesilir ağzında. Dokundukça yanar dudaklarım. Seni düşünürken bir çakıl taşı sınır içimde.